Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü ve şekerli kahve yapacağım. Evet arkadaşlar, bunun için bize gereken malzemeler süt, şeker, kahve, cezve ve kapağı niye gösteriyorsam bir tane çay kaşığı böylesine koydum. Bir tane daha tatlı kaşığı ve bir tane daha tatlı kaşığı. Bir tane daha tatlı kaşığın neye gerektiğini öğreneceksiniz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi tatlı kaşığımla bir kaşık kahve koydum. Ondan sonra her zamanki gibi cezvemi buraya aldım. Her zamanki gibi sütümü de buraya aldım. İnşallah dökmemişimdir. Arkadaşlar, dökmediğimi umut ederek kahvemi de koydum. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Ben bunu yapıldı aradan bir dakika geçmiş. Her 2 dakikada bir karıştırmak gerekiyor. Ve bu kaşık bu işe yarayacak. 2 dakika geçmesini bekliyorum. Kaşık o zamana kadar burada kalacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etraf çok dağıldı. Ben bir etrafı toplayacağım. O zamana kadar videoyu durduruyorum. Arkadaşlar affedersiniz. Kaş ve göz arasında şeker katmayı unutmuşum. Bir hata yaptıysam lütfen kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar, aradan hala 2 dakika geçmedi. Şeker ne bulaşkan bir şeymiş ya. Evet arkadaşlar, ben videomu durduruyorum gene. Ve etrafını toplayacağım. Evet arkadaşlar, kahvemiz gördüğünüz gibi hala aynı durumda. Aradan en fazla 1-2 dakika geçiyor. Ama ben dokunmayacağım. Güzelce. Birazdan dokunacağım ama. Arkadaşlar karıştırıyorum. Koyu bir kıvamda olmasını istemeyeceğim çünkü. Evet. Bakalım birazdan köpürür herhalde. Son bir kez daha karıştıracağım. Arkadaşlar bu benim son karıştırmamdı. Köpükleneceği için bir daha dokunmayacağım. Köpükleniyor arkadaşlar. Ve ben yine her zamanki gibi tişörtümü kullanacağım. Ben alıştım ya artık tişört kullanmaya. Tutuyorum.
Evet arkadaşlar, kahvem hazır. Ocağımızın altını kapatıyor. Kahvemiz sabitliyor. Evet, fincanım sabitliyor. Ve kahvemi koyuyorum. Evet arkadaşlar, hem kıvamı hem de kahvenin kendisi çok güzel oldu. Benim bugünkü videom bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, düşüncelerinizi, önerilerinizi, fikirlerinizi, neler istediğinizi lütfen bana yazın arkadaşlar. Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.